Mutfağımdan herkese merhabalar. Kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz yapımı çok kolay, hem hafif hem de oldukça lezzetli çok güzel bir kesme irmik tatlısının tarifini hazırladım. Bu güzel tarifi mutlaka sizin de yapıp denemenizi öneriyorum. Ve sizleri fazla bekletmeden buyurun hemen bu güzel tarifimin yapımına geçelim. Tarifime tatlının şerbetini hazırlamakla başlıyorum. Uygun bir tavanın içine 2,5 su bardağı toz şekerini koydum. Üzerine 2,5 su bardağı su ilave ediyorum. Kullandığım su bardağı 200 milim. Onu da hemen sizlere belirtmiş olayım. İçine bir dilim limonu koyup şöyle bir karıştırıyorum. Bu şekilde ocağa alacağım. Kaynamaya başlayıncaya kadar yüksek ateşte kaynamaya başladıktan sonra ocağımı kısık ateşe alacağım. Kısık ateşte 15 dakika kaynatıp daha sonra ocaktan alıp soğumaya bırakacağım. Tatlımızın hamurunu hazırlamak için yoğurma kabına yarım su bardağı yoğurdu koyuyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ. Şöyle 1 çay bardağı irmik, 1 adet yumurta, 1 paket vanilya ve 1 paket kabartma tozunu da içine ilave edip bütün malzemeleri güzelce karıştıracağım. Elimizle veya bir çırpıcı yardımıyla bütün malzemeleri güzelce karıştıralım. Şimdi kontrollü bir şekilde un ilave edip ele yapışmayan yumuşak bir hamur yoğurmamız gerekiyor. En son ne kadar un kullandığımı da tam ölçüsüyle sizlerle paylaşacağım. Ele yapışmayan yumuşak güzel bir hamur yoğurdum. Toplamda 2 su bardağından şöyle göstereyim, 2 parmak eksik un kullandım. Tabi sizler de unun kalitesine göre mutlaka az da olsa un farklılığı olabilir. O yüzden ununuzu azar azar ilave etmenizde fayda var. Masanın üzerine biraz un serperek hemen hamurumu masaya alıyorum. Hamurumu şöyle masada biraz toparlayıp ardından 4 eşit parçaya keseceğim. Hamur kartıyla hamurumu 4 eşit parçaya kesiyorum. Hamurumdan bir parça alıp elimle uzatarak güzelce rol yapacağım. Hamurumu ne çok ince ne de çok kalın olacak şekilde rulo yapıp uzattım. Şimdi hem üzerine hem de kenarlarına gelecek şekilde irmiği serpiyorum. Ve rulo yaptığım hamuru güzelce irmiğe bulayacağım şimdi. Evet, bu şekilde hamurumuzun her tarafını güzelce irmiğe bulayalım. Tatlının her tarafını güzelce irmiğe buladım. Şimdi iki parmak genişliğinde tatlımı kesiyorum. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı ve bana destek olmak için yorum kısmına küçük bir yorum yapıp kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Hazırladığım tatlıları bu şekilde fırın tepsisinin içine alıyorum. Tepsiyi de yağlamamıza gerek yok. Zaten hamurumuz yağlı bir hamur olduğu için yapışmıyor. Ve kalan tatlılarımı da aynı şekilde hazırlamaya devam edeceğim.
Tatlılarımı kısa süre içinde hazırlayıp bitirdim. Tabii bir kısmını küçük, bir kısmını daha büyük kesmişim. Sizler keserken aynı büyüklükte kesmeye özen gösterin. Bu şekilde önceden ısıtılmış 170 derece alt üst ayar fırında ortalama 35 dakika pişmeye götüreceğim. Tabii fırından fırına mutlaka pişme süresi değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Tatlılarımın altı ve üstü güzelce kızarıncaya kadar pişirip fırından çıkardım. Kullandığım tepsi büyük olduğu için tatlıları daha küçük bir borcamın içine aktarıp o şekilde şerbetini dökeceğim. Tatlılarım şu anda çok sıcak. Hiç bekletmeden soğumuş olan şerbeti üzerine gezdiriyorum. Şöyle azar azar tatlılarımızın üzerine dökelim. Tatlılarımın şerbetini üzerine gezdirdim. Bu şekilde en az 2-3 saat dinlendirip daha sonra servis ederek kıvamında sizlerle paylaşacağım. Tatlılarımı güzelce dinlendirip servis tabağına aldım. Çok da güzel oldular. Hemen kıvamında sizlerle paylaşacağım. Tatlının kıvamında hemen şöyle sizlere göstermek istiyorum. Bakın şerbetini gayet güzel bir şekilde çekmiş tatlımız. Gördüğünüz gibi hem yapımı çok kolay hem de kısa süre içinde hazırlayabileceğiniz oldukça lezzetli, çok güzel bir tatlı tarifi. Bu pratik ve lezzetli tarifi deneyecek olan herkese şimdiden afiyet, şifa olsun inşallah. Bugünkü tarifimin de sonuna geldim. Kanalıma ücretsiz abone olup yeni tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açmayı ve tariflerimi beğeniyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, selametle kalın.